Gel Gülten teyze odana bir geçelim.
Geldik efendim. Burası benim odam.
Huzur evleri tarih oluyor. Yerine yaşlı yaşam evleri geliyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın geliştirdiği yaşlı yaşam evi modeliyle huzur evindeki koğuş sisteminden ev sistemine geçildi.
Uygulama sayesinde bu üç yaşlı teyze yeni evlerine kavuştu. Biz de bugün onların evine misafir olduk. En sevdiğiniz yemek hangisi?
Vallahi hepsini de sev ki kötü.
Peki bu sistem nasıl işliyor?
Huzur evleri açmak yerine öncelikle onları kendi evlerinde bakacağız. Bu tip evlere yani gene bizim kontrolümüzde ama birkaç yaşlının bir arada bulunduğu evlere nakletmeyi düşünüyoruz. Sağlıklı işte kendi işini kendi yapabilen ayakta duran bir yaşlı için huzur evini çok uygun bir e, yaşam ortamı olarak düşünmüyoruz.
Huzur evleri kaldırılıyor. Artık yerine işte bu gördüğümüz yaşlı yaşam evleri yapılıyor. Yaşlı yaşam evlerinin en büyük özelliği ise her yaşlı için ayrı özel odaların olması. Odaların konforuysa dikkat çekici.
Kızları gibi gördükleri yardımcıları yanlarından bir an olsun ayrılmıyor. Yemeklerini yapıp sohbet ediyor, onlarla can yoldaşı oluyorlar.
Bilemedim. Aşağıdaki lezzetlerden hangi sendesin?
Nazar değdi. Bowling oynuyor.
Var mısınız?
Onların paylaştığı sadece yaşam evi değil, kaderleri de aynı.
Yalnız olduğum için daha doğrusu buradayım ben.
Çocuklarınızla buradan mı görüşüyorsunuz?
Genelde evet. Telefonla görüşürüm.
Vallahi işte ne bileyim kimse gidip gelmiyor.
Onlar yeni evlerinde mutlu. Tek istekleri ise hatırlanmak.
Yarın yine gelsin.
Tamam. Yarın yine bekliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.